Az bakayım, güzel şeyler aldınız mı? Gösteririm yarın ya, iki hırka bir polo. Öyle bir giyin bakayım. Ya giyinemem, geç oldu, yatacağız. İyi, giyinince foto at ama. Tamam. Bana ne aldınız? Kocan alsın sana, ne alacağız? Kocam önce kendi kıçına don alsın alabiliyorsa. Önce kendi kıçına don alsın, sıra bana gelir elbet. Allah'tan baba evinde gördük de millette gözümüz kalmıyor. Tam kapatıyorum hadi.
Dur kapatma.
Görüşürüz.
Asena gel, teyze de gel.
Dur sana teyze desin be.
Ya diyor zaten kız.
Gel. Gelir mi? Gelir mi kömüş halası? Aynı halası. Aynı o kömüş halası.
Kız diyor zaten.
Insta'ya foto attım, yorum yaz.
İyi, ne yazayım?
İyi yaz işte, güzel ablam, alımlı ablam yaz bir şeyler. Tamam.
Tamam.
Az canlan ya, ölüyle mi konuşuyoruz?
Ya uyuyacağız, saat kaç oldu?
Salak, hepimiz uyuyacağız. Diğer taraftan mı bağlanıyorsun buraya?
Allah Allah.
Kapat.
Hadi bu.
Merhabalar, annem için randevu alacaktım.
Şikayeti nedir?
Kız de ona it tepiyormuş gibi de. İt tepiyormuş gibi soluğunu alıyormuş de. Abo. Sanki böyle biri basıyormuş gibi beli ağrıyormuş.
Ortopediye yönlendiriyorum.
Hayır hayır, ortopedik değil. Fizik tedavi.
Anne emin misin?
Enişten de gitti fizik.
Fizik tedaviye yönlendirir misiniz?
Enişte adı neydi gittiğin doktorun?
Ha?
He?
Ali Bey.
Ali Bey. Tamam.
Ali Bey.
Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey. Ali Bey doktorun adı.
Ali Bey göz doktoru.
Tamam, enişten de göze gitti zaten, söyle. Enişten göze gitti, ondan sonra teşhis kondu bel fıtığı.
Tamam, iyi akşamlar.
Anne bel ağrın için göz doktoruna randevu aldık ya. Sen okusaydın, doktor olsaydın da sana geleydi. Geç odana. Kız sandım Kylie Jenner geldi ya. Ne güzel zayıflamışsın, geç geç. Yok hocam ya, 10 kilo daha aldım. Hayır, kabul etmiyorum. Burada hiç yoksa kemiksiz 60 kilo et var. Tertemiz. Hocam kodlarım olmuyor, aldım gerçekten. Tamam, teyit edelim. Şöyle bir basküle geçin. Tamam. Herhalde baskül bozuk. Yani çünkü zayıf duruyorsun ya, benim gördüğüm. Zayıflamışsın yani, tahmin ettiğim. Tamam, lahmacun ve bazlamayla aramız nasıl? Çok iyi hocam. Tamam, kısır ve patates salatası da aynı şekilde. Aa, bayılırım hocam. Tamam, fırından sıcak ekmek geldi. Tereyağı masada, ne yaparsınız? Sürersiniz. Tamam, şu kağıdı alın. Yan odada diş hekimimiz yardımcı olacak size. Hocam diş hekimi? Kız o değirmen gibi ağızla ben nasıl zayıflatacağım seni? Git de çeksinler, kurtulalım şu dişlerden. Kim acaba? Kız ne oluyor? Nerede o mal? Nerede? Kız hangi mal? Sen kafayı mı yedin ya? Ne yapmışım be? Kadını niye deli diyorsun, sen salak mısın ya? Ha?
Gerizekalı. Ne diyeyim başka? Desene Dürüye abla nasılsın, iyi misin diye. Salak sana mı kaldı deli Dürüye? Kadına sabahtan beri dil altı veriyorlar. Şok oldu. Kız niye kaş göz yapmıyorsun bacına ya? Anne yapmıyor mu sen onu? Kaş göz yapıyorum hala bana süpürge sorduruyorsun ya. Biz onu gizli aldık. Kadın diyor ne süpürgesi? Dedim el süpürgesi faraşlı. Ne diyeyim? Allah'tan kayınpederim yoktu ya. Ya adamın yanında Arap Cafer deseydi ben nereye giderdim o zaman? Ben gidiyorum ama bir dahakine ben de Nurgül'ün yanında ararım seni. Yamuk kıç Nurgül mü derim elbet. Hadi bay bay. Ne yapıyorsun? İyi, çay içiyoruz annemle. Siz ne yapıyorsunuz? Annem derken annem burada. Yok kaynanam kaynanam. Annem dediğim kaynanam. Onu sen onu deli Dürüye demiyor mu? Saçmalama, ne öyle laf deli Dürüye, manyak mısın? Başkasıyla karıştırdın. Dün konuştuk, dün dedi. Başkasıyla mı karıştırdın? Dün dedin deli Dürüye geliyor diye. Yok yok, başkasıyla karıştırdın herhalde ha? Dün konuştuk. Tamam kapatayım. Annem diyor süpürgenin taksidi bitti mi? Hangi süpürge? Annemi aldık ya eniştemden gizli.
Yok ben almadım.
Yok, yanlış hatırlıyor annem. Aldık ya. Babamınkiyle aldık herhalde. Hayır, eniştemin kartıyla aldık gizli dedin, o saf fark etmez. Yok olur mu, haberi yok zaten Ahmet'in süpürgeden. Tamam hadi kesiliyor sesiniz. Öpüyorum, anneme selam söyle. Tamam ara sonra. Tamam konuşuruz. Hı hı.
İyi.
Anneme selam söyle. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Annemle biraz sohbet edeyim.
İyi tamam, hadi bay bay.
Hadi hoşça kalın.
Hadi hoşça kal.
Alo dövdürme benliğimi. Merhabalar, eski erkek arkadaşım dövdürecektim. Tamam, dövdürme sebebinizi öğrenebilir miyim? Aldatma. Aldatma. Okey tamam, hemen giriyorum kayıtlara. Mekan öneriyorum, Bağcılar Meydan veya Kadıköy Boğa. Bağcılar Meydan olsun. Tamam, kimse ayırmasın istiyorsunuz. Kaç dakika olsun? Yarım saat yeterli. Tamam, giriyorum sisteme. Dinlenerek mi aralıksız mı? Aralıksız lütfen. Tamam, iki adam 200 TL. Ayırmaya çalışanlar olsun mu? Olsun ama ayırmasınlar. Ay yok, onlar zaten tamamen ayırıyormuş gibi duracaklar. Bir yumrukta kenara geçiyorlar daha sonra. Yalnız özür diliyor şu an. Kız bırak dövelim, gene yapar bu. Yapmaz yapmaz, kaydı iptal eder misiniz? İnşallah bir dahakine nişana çağırır seni ha? Saf. Bu siyah çantayı bırak. Benim o. Niye bırakıyormuşum, beraber aldık. Tamam işte ben 20 verdim, sen 10 verdin, benim. Allah Allah. Buraya kış gelmeyecek mi, toplamışım bütün botları? Ya bu ikisini alıyorum sadece. Tamam herkese iki tane düşmüyor, çıkar birini. Okula gideceğim zaten, ne yapacağım? Bakma öyle, veremem diğerlerini. Al pembe ceketi al. Oğlum pembe ceketi çöpe atacaktın zaten. Tamam işte çöpe gideceğini al sen giyin. Bırak makyaj malzemelerini. İyi be al, yemedik. Alma sakın, hepsini ben aldım. Sanki sürünce bir şey değişiyormuş gibi. Gidiyorum. <laughs> Vedalaşmayalım.
Karısının bir tanesi. Çat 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 çat.
Kız neredesin sen? Anne geliyorum, yoldayım. Yoldayım, baban iyi rezil etti kendini. Daha dedi bu eve girmesin dedi. Bu saate kadar gelmeyen. Anne idare et, geliyorum. Çabuk gel, baban ortalığı ayağa kaldırdı. Çabuk. Tamam 5 dakika oradayım. İyi tamam haydi haydi.
Geç, baban öldürecek seni, geç. Kız sen neredesin bu saat oldu? Anne dedim ya arkadaşlarla buluştuk diye. Daha gitmiyorsun, onlar bize geliyor. Aa, onlar bize geliyor. E hani babam yatıyor? Kız yırttı kendini, şimdi yatıyor öyle. Aa, demediğini bırakmadı. E bana ediyor edeceğini, size bir şey dediği mi var? Bana ediyor. Bu babetleri giymiyorsan götüreyim kendime. Ola giyiniyorum onu, bırak. Bir kere ayağımda görmedim. Al. Şampuan iki tane alıyorum birini. Az olanı al. Aa, kuru fasulye, nohut. Al. Biterse alırım. İyi, kapat abla orayı. Aa, biblolar yeni mi? Yeni onlar, babam aldı. Anne fazla yolluk var mı sizde? Ama burası yollukçu mu? Sana ne, sana mı sordum? Anneme de sorma. Allah Allah. Bu parfümün azalmış, sıkmazsın artık. Hayır sıkıyorum, bırak. Bok gibi kokuyor zaten. Bize kaldı mı bunda? Onu da getir, onu da getir. O perdeleri atmayın bak, götürürüm ben kendime. Ya biz kullanıyoruz perdeleri, niye sana verelim? Salak atarsınız diye diyorum. Atmayız, merak etme. Gerizekalı, aç kapıyı. Burası mı gülüm? Orası Ayşe abla, geç. Tamam. Selamünaleyküm. Hamilelik nasıl gidiyor gülüm?
İyi gidiyor, doğuma da az kaldı.
Normal mi yoksa sezeryen mi?
Sezaryen olacak.
Kız bizim canımız mı yoktu Habibe abla kız? Kızım biz eskiden la böyle böyle çocuklar çıkarırdık ya. Anam yeni neslin hiç canı yok ya. Şu kadarcık çocuklar için kestirirler kendini. Benim gelin de sezeryen yaptı. Ya herkes normal doğurmak zorunda değil. Buğday zamanı Ahmet'im geldi. Ahmet'im geldi. Ben onu tarlada doğurdum. Kaynanam rahmetli onu sırtıma bağladığı gibi ben bir dönüm daha buğday biçtim. Ya şimdikiler.